Hepinize merhaba arkadaşlar. Sesi kız. Bugün sizlerle Zoob oynayacağız. Z ilk oynayışımda Zoba kelimesini yanlış yazmıştım. Artık doğru yazacağım. Z O O B. İlk oynayışımda başlığı yanlış yazmıştım. Hiç kimse beni göremez. Ha, sen beni öldürmeye mi çalıştın? Katil. Teknik olarak ben de onu öldürmeye çalışıyorum. İkimiz de katil oluyoruz. Ne oldu kardeşim? Ne oldu? Sesim açık geliyor mu? Yorumlara yazar mısınız? Oha, hayır hayır, kaç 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 kaç. Neden? Tek söyleyeceğim. Neden? İki maç daha atıp videoyu keseceğim. Zaten öyle iyi bir oyuncu değilim. Bir de üstüne üstüne beni öldürüyorsunuz. Neden? Bayan kuş, ay baykuş, bayan kuş. Opera şarkısına hazırlanıyor. Kertenkele bende vardı ama bunu düşünmemiştim. Hızlıca savaş atacağım artık. Mantıken bu oyun hayvanlara yapılmış bir oyun değil mi? Brawl Stars'a benzer ama neden insan var? Bir de burası neden hayvanat bahçesi? Az önce gördüğüm kuş orada. Onun yanına gideceğim. Selamünaleyküm. Ama ben ilk baştan canımın gitmesini istemiyorum. İlk baştan canımın gitmesini istemiyorum. 2 dakika doğdum, hemen canım gitti.
Aha. Canımı da doldurdum, silahı da aldım. Vallahi şu an çok iyi gidiyorum. Oha ya, oha ya. Ama sen beni öldürmekle mi meşgulsün? Kaçacaktım ama. Haksızlık. Koruma beni öldürmüş. Koruma öldürdüğünde de ölmüş sayılıyorum biliyorum ama. Neyse, boş boş konuşmayayım. Kupa aldım mı? Hayır. Neden? Bu kertenkelenin sesi sanki böyle korkuyormuş gibi. Yapıyor. Bir de ellerini böyle yapıyor. Anlamıyorum. Son bir maç. Ben size emojiyi gösteririm şimdi. Aa, köpek balığı. Ama köpek balığı karada yaşamaz ki. Hiç anlamadım. Köpek balığı karada yaşamaz. Aha, suda. Ama suda hızlı gidiyormuş. Kaç. Run. Arkadaşlar ben burada saklanacağım diyecektim. Kaç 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 kaç. Görünmez. Zoo'da şu an savaş yapılıyor, anlamıyorum. Fake attım. Yeah, oha çok iyi. Burada dur. Ama neden vuruyorsunuz? Neden? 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 Yani insan bir varile neden vurmak ister ki? İnsan bir varile neden vurmak ister acaba? Anlamıyorum. Ha, 11 kupa almışım.
Tekrar oynayacağım. Arkadaşlar videomuz buraya kadar da görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.